Selam arkadaşlar, Diziland YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoyu beğenerek kanalıma abone olup zil butonunu aktifleştirmeyi unutmayın. Sevilen dizimiz Kan Çiçekleri'nde Sabiha'nın yeni planı Dilan'ı kullanarak konaktaki yapılacak olan lansman hakkında bilgileri öğrenmek. Dilan'ı oldukça zorlayacak gibi görünüyor. Sabiha'nın aslında amacı Baran'a acı çektirmek. Dilan'la ilgili hiçbir düşüncesi yok. Dilan sırf Sabiha Baran'a zarar vermesin diye söylediği her şeyi yapacak. Gizlice Baran'ın odasına girip lansman hakkında bilgi toplamaya çalışırken Baran'a yakalanacak. Tek dezavantajı Baran'ın yanında Kudret olacak. Kudret olduğu için kıl payı Dilan bir süreliğine kurtulmuş olacak ama Baran'ın kafasında Dilan'ın odada ne işi olduğunu düşünecek. Aslında Baran gerçekleri öğrense kim bilir Dilan'a ne kadar üzülür. Dilan bu durumda hep Baran'a gerçekleri söyleyemediği için hem de Baran'a karşı güvenini sarstığını düşünüp çok üzülecek. Baran, Azade ve Hasan'a karşı Dilan'ı koruduğu için pişmanlık yaşayacak. Azade'nin kafasını karıştıran Sabiha, Hasan başarılı bir iş kadını diyerek savunacak. Ama Azade Hanım'ın kafasını karıştırmaya devam edecek. Kader, Dilan'ın her zaman yanında olmuştu. Şimdi de Kader Dilan'a karşı olanlardan dolayı sitem etti. Sizce bu konuda Kader haklı mıydı? Lütfen yorumlara yazın. Gül, Dilan'ın halinden, Sabiha'dan tedirgin olduğunu ve Dilan'ın zoraki hareketlerinden şüphelenecek. Baran, annesini öldüren kişinin Hasan olduğunu öğrense kim bilir neler yapardı. Sizce Dilan'la Sabiha'nın telefon görüşmesinden sonra Baran'a Dilan her şeyi anlatacak mı? Lütfen yorumlara yazın. Videoyu beğenerek kanalıma abone olmayı unutmayın.